Evet arkadaşlar, çoktandır benden bizimle oyna diye mesajlar gönderip gönderip duruyordunuz ve gerçekten başımın etini yiyordunuz. Bugün çok özel bir yayınla birlikteyiz. Yusuf kardeşimiz, Baba Manyak ve T R Sinek Tunar kardeşimiz kanala geldi. Kanalda her gün yayınlanan videoların altına yorum atarak bizimle oynamaya hak kazandılar. Şimdi ben bu arkadaşlarla arkadaşlar hemen e, hangara giriyorum. Hangarın tozunu çıkartıyoruz. Ondan sonra yine güzel oyunlar oynayacağız. Bu videomuz biraz uzun olabilir. Arka arkaya başka ekipleri de alacağız. Hadi bakalım gençler, hangarı bir tozutalım. Evet arkadaşlar.
Hadi abi.
Efendim Tunar.
Abi sağ ol beni yanına aldığın için.
Sen de sağ ol yorum attığın için. Yorum atanları herkese alıyoruz zaten. Arkadaşlar bu oyundan sonra Somebody yani Doruk. Ondan sonra Doruk sen mesajlara kimlerin mesaj attığına bir bak. Mesaj atanlardan liste çıkart en eskilerden. Ondan sonra al oyuna oynayacağız. üç kişilik ekibi hazırla Doruk. Sen hazırla. Hadi gençler. Şimdi ben sağ taraftayım. T R Snake ve Yusuf ikiniz ortadan gidin.
Team match.
Baba Manyak da soldan gitsin. Hadi bakalım.
First point for the red team.
Abi adam öldü diye adamı bırakıyorum. Adam ölmemiş. üç numara iki numara solda durun abicim. üç numara iki numara bak güzel kardeşim solda durun, solda solda. Solu biliyor musunuz abicim? Sol, solunuzun nere olduğunu biliyor musunuz? Sol.
Tamam abi biliyorsun.
Tamam hadi sola geçin o zaman. Hadi koçum. Hadi koçum. Benim olduğum yere geçmeyin koçum hadi. Bak sağ taraftaki adamlara bakarak soldan gideceksiniz. Adamlar sağda.
Clear. Kill.
Tamam şimdi ileri çıkın. Soldan üçünüz de ileri çıkın şimdi. Kutuların arkasında bekleyin. Adamları temizledik. Şimdi adamlar size gelsin.
Target down.
Abi zaten bize geliyorlar. Sağdan soldan dalıyorlar.
Dalsınlar dalsınlar. Şimdi istediğimiz o zaten. Size gelecekler, siz de öldüreceksiniz. İleri çıkmayın, geriye çekil.
Killing spree for the blue team.
Abi
iki numara ileri çıkma. iki numara ileri çıkma. iki numara.
sıkmadım abi.
Target down.
Oraya yerleş, onlar size doğru gelsin. Ortadan geliyorlar.
Nice shot. Enemy down.
Ortadakiler yerlerinize geçin.
Siz var burada, alacağım onu.
No mercy.
Oy.
Bak bir ileri çıktın, herkes öldü, görüyor musun?
Abi iyi misin?
Bir ileri çıktın, yerinde durmadın. Herkesin ölümüne sebebiyet verdin. Tunar bu şekilde devam edersen bir sonraki oyunda oynayamazsın abi sen. Ben sana söyleyeyim.
The blue team is in the lead.
Abi.
Ya ben sana söyledim. Ben şu anda kimin ne oynadığını izliyorum yani. Ortaya geçin. Üçünüz de ortaya geçin.
Abi ben beş yıl öldüm. Zaten benden niye e, benden sonra kimse
Ya kill oğlum, kill öldürmek için oynamıyorsun. Taktik strateji oynuyoruz diyorum. Anlamıyor musun ya?
Reloading.
Ne killinden bahsediyorsun sen? yirmi kill alsan da olacak. Ben hepinizden çok kill alacağım.
Killing spree for the red team.
Yani senin beş kill alman, üç kill alman için biz karşı tarafı öldürmek için oynuyoruz. Senin kaç kill aldığın önemli değil ki. Benim de kaç kill aldığım önemli değil. Takımın kazanması önemli.
Nice shot. Reloading.
Şimdi ben adamları üzerime çekiyorum. Hepiniz ileri çıkın. Soldan.
Blue team.
Soldan ileri çıkın. Soldan ileri çıkın. Adamlar öldü.
Abi bir tane benim abi bir tane benim.
Yerlerinize yerleşin. Şimdi size doğru gelecekler.
Clear. No mercy.
Evet, çok güzel. Aferin. Aferin. Şimdi sağdan gidiyorlar. Üçünüz de ortaya gelin. Üçünüz de ortaya gelin şimdi. Ortayı tutun. Ortaya gel. Ortaya gel.
Great. You're about to win.
Abi ortaya dalıyoruz.
The blue team is about to win.
Ortayı ele geçirin. Ortayı ele geçirin.
Clear. Reloading.
Aferin. Şimdi ortada bekleyin.
Abi tuttuk ortayı.
Adamlar size doğru gelecek.
Oy.
Expired. Cover me.
Adamlar size doğru gelecek. Hemen bitirin adamların işlerini. Hadi ben öldürmüyorum artık. Hadi siz öldürün hadi. otuz sekiziz. Hadi ben öldürmüyorum. İşi bitirin şimdi. Adamları ister basın. Gidin öldürün, bitirin adamların işini hadi.
Öldürdüm. <laughs> Ve kazandık abi ya. Bir sayı. Bir sayı önemli. Oy. Ha, oy.
Bakalım kazandık mı, onlar mı kazandı? Bir sayınız var. Bakalım alabilecek misiniz bir sayıyı? Hadi bakalım.
Blue team victory.
Aldım abi.
Aferin. Bak demek ki neymiş? Söz tutulunca bu iş oluyormuş. Benim kaç kilo aldığım, senin kaç kilo aldığın önemli değil. Çocuklar bakın. Önemli olan takım kazansın. Anladınız mı? Ben size takım oyununu öğretiyorum. Bugün Yusuf iki kilo alır. Yarın sen iki kilo alırsın. Öğrenin oğlum. Öğrenin, öğrenin. Boşuna oyun oynamayın. Oynadığınız oyunda bir şeyler öğrenin. Tamam.
Abi.
Abi Efe'yi affeder misin demiş. Oğlum Discord hesabından gelsin özür dilesin, yoksa Efe'yi bir daha affetmem. Bu kanalda görmek istemem. Discord'da gelsin özür dilesin, bir daha yapmayacağım abi, terbiyeli olacağım derse alırım ben onu.
Evet arkadaşlar, e, şimdi sizlerle sniper oynuyoruz gençler. Hadi bakalım, hazır mısınız? Aferin. Sniper'da da güzel dinlerseniz bu iş güzel olur. Haydi bismillah.
Abi e, oynayacak mıyız e, mesela saygılı falan olursak?
Başla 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 başla.
Hep
Oynuyorsun ya işte zaten. Hadi başla.
Hazırım abi.
Oynuyorsun ya işte. Oynamıyor musun şu anda? Kerata. Abi Efe troll yapıyor demiş. Vallahi oğlum ben onun troll yapacağı asker arkadaşı değilim. Zaten ben ona kızıyorum. Laftan anlamadığı için kızıyorum. Ben ondan yirmi yaş büyüğüm ya. on yaşında bir adamsın. yirmi yaşın, otuz yaşındaki abine söz dinlememek de insan ayıp değil mi? Ben de oynayabilir miyim? Tabii. Herkes oynayabilir. İbrahim, e, Doruk, Doruk ve senle oynayacağız.
Yavuz abi.
Yorum attıysan kardeşim. Bugün sizlerle oynuyoruz.
Evet.
Beni takip edin. Beni takip et.
Yavuz abi.
Evet kardeşim, evet.
Choo-choo!
Yavuz abi yarın yok mu?
All aboard!
Ben de izleyici olmuştum.
Next stop, the safe zone.
Ha, sen Ümit misin?
Evet evet Yavuz abi.
Tamam Ümit. Nasılsın Ümit? İyi misin?
İyiyim iyiyim. Yarın ben de odadaydım ama e, izliyordum ben de adamları.
Tamam. Senle de oynarız ya. Allah Allah. Ne demek yani? Ben seni seviyorum ya Ümit. Ben herkesi severim Ümit. Biraz bağırırım çağırırım ama siz korkmayın yani benden.
Yavuz abi.
Ben sizi seviyorum.
Yavuz abi.
Hı.
Benim e, hesap e, benim bana istek atar mısın abi?
Atarım. Hesabının adı ne?
E, o D D Tımar abi.
Tamam.
Gördüm abi yayınlarda bana sinek sinek diyorsun. Ben de dedim ki herkesin Doktor Donat'ta sayılanların hepsinde D D oluyor.
Ha.
Ben de D D yaptım.
Tamam.
şey, abi sen ne hocasısın okulda?
Ben beslenme ve diyetetik alanlarında okudum. Yüksek lisans yaptım beslenme alanında. Aşçılık e, alanında gastronomi, mutfak sanatları, turizm, turizm mutfak yönetimi alanlarında uzmanım. Üniversite hocasıyım yani. Üniversite ders anlatıyorum. Hadi gidiyoruz alana.
Tamam abi. Alan uzak lan. Alan yakında. Oğlum yelek falan yok abi, ben öleceğim.
Kimse ölmeyecek hadi kimse.
Yelek var mı? Yelek bulun bana.
Kimse ölmeden halledeceğiz bu işi hadi.
Bu oyunda bir tek botlar var.
Numara.
Bir tane Arabik hile var. Bir de biz varız. Öyle düşünün. Tamam mı? Arabik hileleri halledersek oyun bizimdir. Artık yani bu biliyorsunuz P U B G artık bitti arkadaşlar. Yani P U B G'nin durumu artık bitti yani. Botlardan başka P U B G'nin Steam versiyonuna bile bot doldu. Çünkü millet oynamıyor yani artık. Hileler çok fazla olduğu için.
E, abi şey ben de oynuyordum.
Ama uçma... He.
E, P U B G'nin orada çok bot var. Adamlardan çok yani yetmişi bot. otuz adam yetmişi bot veriyor.
Değil mi? İşte o yüzden o yüzden çok bozuldu yani P U B G.
Aynen. Botlar da gerçek adam gibi e, Steam'de şey vuruyor. Taramalı vuruyor, direkt öldürüyor yani.
Headshot vuruyor değil mi?
Hile.
Aynen hep headshot.
Bot shot, botlara da headshot özelliği koymuşlar. Çatır çatır kafadan vuruyor insana.
Steam'de tek mermi at, atmıştı bir bot bana.
Allah Allah.
S K S vardı elinde. Tek attı üç seviye kaskı.
Vay be. Peki sen nerelisin Yusufcuğum?
Abi.
Kendini bir tanıt bakalım bize.
Elazığ.
He?
Ben Elazığ. Elazığlı.
Elazığlısın. Oo. Ben Elazığ'da öğretmenlik yaptım lan kerata.
Hangi okulda yaptın abi?
Elazığ merkezde altmışıncı yıl İlköğretim Okulu var.
Bırak.
O zaman sanayi tarafındaydı. O okulu biliyor musun? Büyük bir okul.
Yok, bilmiyorum.
Ben, ben o okulun yöneticiliğini yaptım. Ya.
Abi al bunu abi. Al abi al bunu.
Oo.
Ne o?
Ee, mermi abi.
I got supplies.
Ha, mermi var, mermi var. Aa, karşıda adamlar sıkıyor. Adamlar sıkıyor, adamlar.
Hayır abi sıkmıyor. Bizim dört numara flash attı abi. Bizim dört numara flash attı.
Dikkat. Dikkat edin oğlum. Niye flash atıyorsunuz? Gel eve doğru gel.
Gel abi.
Dört numara sende yok mu mikrofon?
Abi.
Flash attı.
Abi hoplanalım bir şey yapalım. Açıkta şu an birisi M yirmi dört falan yapabilir.
Eve gideceğiz, eve gideceğiz, eve, eve. Şu evlerde adamlar vardır, gel.
Abi geçen Steam'deydim. Ee, mesela oynuyordum. yirmi geldi bir bot be, bana sıktı, öldüm. Adamla çatışıyoruz. Bir baktım soldan bot geldi beni vurdu. Canım bir, bir filandı.
Ziya.
Dört numara bir şey mi diyorsun dostum?
Ama sesi kötü geliyor abi dört numaranın.
Benim girdiğim evlere girmeyin ne olur ya. Yelek yok. Yelek arıyorum saat.
Oo altı x buldum.
M yirmi dördümü buldum ya. M dördümü ver. dört numara. Abi bu dört numara çok kötü oynuyor. M yirmi dördümü alıyor. Emre ne diyorsun?
Abi sana dört x vereyim mi?
Patlatıyor.
İşte altı x vereyim mi?
Abi, Yavuz abi.
Vallahi iyi olur ya.
Al abi vereyim, ben sekiz x buldum. Sana altı x vereyim.
Yeleksiz.
Tamam.
Yelek yok mu? Seviye bir yelek falan.
Geldim abi vereyim. Al abi yere attım.
Olur.
Tamam kardeşim, sağ ol.
Kardeşim yelek yok mu sizde?
Hadi bakalım. Şuraları bir lootlayın. Şuraları bir lootlayın. Buralarda. Al, bu yukarıda M yirmi dört var. Gel buraya. Gel buraya. Al şey M yirmi dört.
Alayım ya ne olur ya.
Al şey M yirmi dördü.
Alayım hepiniz alın. Hepiniz alın. Alayım.
Al al işte sana veriyorum. Gel al M yirmi dördü.
Alan gelir abi.
Yavuz abi alan geliyor. Alana gidelim.
Ama alan çok.
İçeri gireceğiz. İçeri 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 içeri. Hadi içeri gireceğiz.
Ama abi.
Alan içine girin, orada bir ev
Koskoca oyunda.
bulsan yirmi dört.
Abi benim galiba internet gitti ya.
Hareketsiz kaldın. Evet.
Yusuf senin mi?
Birazdan gelir.
Yusuf.
Benim
Yavuz abi siz gidin ben Yusuf koruyorum.
Ha, geldi.
Gel gel koruma gel.
Geldi abi internet.
Şimdi siz orada dururken ikiniz birden ölürsünüz. Gel. Onun interneti biraz interneti gelir birazdan onun.
Geldi abi geldi. Geldi abi geldi.
Bura pusu bölgesidir. Şu aşağıdaki evlere ve sol arka tarafınıza dikkat edin. İki numara senin sol tarafına dikkat et. Sol tarafına bir bak bakalım adam var mı?
Yok abi.
Abi evlerde de adam gözükmüyor. Kapılar hiçbir yer açık değil.
Ya koçum işte adam kalmadı ki oyunda.
Abi tuzak olabilir kapıları bağlı.
on altı kişi kalmış. Adam kalmadı ki oyunda. Ya bot var ya hile var. Her zaman söylüyoruz. Oyunda oy- oyuncu kalmadı ki.
Yok hile.
Abi kapı açık abi dikkatli ol kapı açık.
Aynen kapı açılmış.
Kapılar
Uzaktan gördüm. Kapı açık değildi de.
dikkatli ol dikkatli olun.
Dört numara dalma sen direkt.
Ha.
Dört numara daldı abi.
Dört numara Allah ne verdiyse muradına dalıyor.
Gel gel gel.
Gel abi sen takip ediyorum.
Ben de bakıyorum abi şuraya. Ses almaya çalışıyorum adam var mı diye.
Oy yelek buldum. Allah sana çok şükürler olsun.
O üç seviye yelek buldum. İki seviye oraya yelek bıraktım dokunulmamış.
Bu eve giren gerçekten bot.
Yok burada adam.
Seviyesiyle yan.
Adam da oyun bitti zaten.
Tepeye doğru çıkalım.
Sağlık kiti isteyen bende beş tane kit var. İsteyene veririm.
Ben var. üç x iki x bıraktım buraya bakın.
Marked a location.
İşaretliyorum. üç x iki x bıraktım. Halledim ya.
Dikkat edin, buralarda adamlar falan çıkabilir ha. Evet, sohbet odasına yeni gelen arkadaşlar.
Abi alana bakalım. Abi alana girmemiz lazım. Çok uzağa verdi.
Aynen abi. Abi dün e, şey aboneydim ama aboneliğim gözükmedi. Bir daha abonelikten çıkıp bir daha abone oldum abi. Bundan sonra gözüktü adım. Gözükmedi adım. Gitti.
Yavuz abi nerede? Şunu bilmiyorum. Bekle bekle Yavuz abi bekle.
Tavası var mı? Tavasına sıkacağım.
Sıkana. O açıktayız ha. Vallahi açıktayız.
Açıktaysak hemen girelim ya. Şurada bir yere girelim hadi. Şu alana uzak mıyız? Oo! Koş koş koş.
yüz dokuz yüz.
Koş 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 koş. dört numaraya doğru koş.
Bir saniye sonra adam
dört numara alana doğru koş abicim sen de. dört numaraya doğru koşun.
iki yüz metre.
Oo, iki yüz metre de bayağı varmış la. Ulan oğlum burada ölürsek çok ayıp olur ya.
Abi,
Değil mi?
aynen.
Abi ee, üç seviye aldın mı kaskı?
Aldım aldım. Hadi gidelim hadi.
Hadi hadi.
Yavuz abi.
Zaten bir tek kaskım üç seviye. Her şeyim iki seviye. Efendim abim.
Vallahi ben
Her çantam
Yavuz abi bir kere çok zor maç oynamışım. Bir adam var idi, onu öldürmeseydim binler binler çıkın dinler olmayacak.
Ha, aşağıda sol tarafımız aşağıda adamlar var.
Onu öldürdüm sonra.
Sol, ha, sol aşağıda adamlar var. Birini alabiliyor musunuz?
göremiyorum.
Göremiyorsanız inin aşağıya. Eve doğru in, inin. Eve doğru sağ taraftan.
abiyi takip edin.
Allah hızla geliyor.
Abi o kim?
İşaret at.
Aa gördüm adamı.
İşaret at.
Oo, bir tane
Sabahtan
Abi bize vuruyor.
yedi benden. Abi bir tane yedi benden.
Abi gördüm.
M yirmi dört tane.
Kafanı çıkart, kafanı çıkart. Bak M yirmi dört taze tazedir.
Öbürü nerede? Öbürü nerede?
Oy.
Ay nasıl bayıldı?
Abi sam.
Aa, bana da sıkıyor.
Devam edelim. Dört numara orada. Dört numara.
Siz atın, siz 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 siz.
Dört numara kaldırın. Ha, ay, kaldır.
Beni de bayılttılar.
Yavuz abi. Kaldır. Dört numara kaldır. Dört numara ka dört numara.
Ya of ya of.
Tamam oğlum, sakin olun lan. Birbirinizi kaldırın.
Abi kal, kimse yok ki.
E, bir tek ben varım ama ben de sana gelemeyeceğim. Nasıl olacak şimdi?
Abi sol ikisi de çok pis sıkıyor abi ya. Kar doksan sekiz oto atmış sanki.
Tamam tamam dur, çıkma oradan da.
Abi yol aç bence kendini sisle. Bak adam orada.
Geliyorlar abi. Sana bakıyorlar abi.
Seni görüyor abi, seni solda solda.
Abi görüyorsun.
Oğlum adamlar beni her yerden görüyor lan.
O ne ya?
Ya.
Adamların her tarafında gözü var ya.
Yedi gözlü. Oh. Pis, yakaladı.
Abi bence oradan çıkman lazım, adam bomba atabiliyor oraya.
Atladı abi.
Geldi abi.
Adam nerede?
Abi.
Önündeki ağaçta abi.
Abi değil, dalıyor dalıyor abi. Ay.
Oğlum adama değmiyor ki adama güzel kardeşlerim ya.
Demedi abi, demedi, gördüm.
Abi ben de M yirmi dört attım değmiyor.
Vallahi demedim.
Tam suratıma M yirmi dört attım.
Adam adama değmiyor ki.
Aynen abi ya.
Neyse bu da bu şekilde oldu arkadaşlar. Neyse e, birbirinize yakın olmayışınız. İşte adamların bir şekilde görüyor gibi oynuyorlar. Yapacak bir şey yok. Adama değmiyor ki. Adama değiyor, ölmüyor yani. Zaten donuyorsun yani o sırada. Artık yapacak bir şey yok. Dediğim gibi oyunda botlardan ve robotlardan başka hiç kimse kalmadı arkadaşlar. Onu da siz kendiniz zaten görmüş oldunuz yani. Şimdi quick match var. O da kapalı. Bugünlük böyle olsun gençler. Sizlerle oynadık. İnşallah bir başka videoda yine görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.
Abi kayıtta mıyız?
İnşallah. Evet, kayıttayız. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Benim var abi.
Evet, söyle.
Doktor Donate kanalına abone olun.
Selamlar, selamlar, selamlar.
Kanala abone olun ve like atın.
Abi seni çok seviyorum. Başarılarını dilerim.
Yorumları açık yorumlarda I D'nizi adınızı yazmayı unutmayın.
Sağ ol kardeşim benim. Sağ olasın. dört numaram. Ee, Yusuf kardeşime de teşekkür ediyorum. S R'sine üçünüzü de çok teşekkür ediyorum kardeşlerim. Kendinize dikkat edin. Çok sağ olun.
Allah abi.
Güzel maçtı yine de.
Sağ ol abi.
Ee, yani elinizden geldiğince söz tuttunuz. Önemli olan buydu. Keşke orada biraz daha açık vermeseniz iyiydi. Yani ben o adamı öldürebilirdim. Ama sol tarafta adam vardı. Kendimi göstermemek için mecbur taşın üstüne çıktım. Yani aşağı inseydim, aşağı inseydim bu sefer soldaki adam beni öldürecekti.
Olsun abi olsun.
Yapacak bir şey yoktu zaten.
Ee, sonuçta üçüncü olduk.
Tamam.
Yine de güzel bir maçtı. Hadi kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere kardeşlerim.
Saygılar abim.
Kanalımıza yorum atmayı ve bu videoların altına mesaj atmayı, I D ve kullanıcı adınızı yazmayı unutmayın. Belki bir gün sizlerle de video kaydımız olabilir. Hadi eyvallah, görüşürüz dostlar. Kendinize iyi bakın.
Yayınlayacağım bu videoyu.
Haydi abim.
Yayınlayacağım mı abi?
Evde yapacağım bir gün.
E, evet evet yayınlayacağız, yayınlayacağız. Yarın yayınlayacağız. Hadi görüşürüz bakalım.